Özlem de burada. Durun ya.
Merhabalar.
Ya oha oha.
Durun yapmayın.
Ha, Özlem de burada.
Şimdi Scary Stranger oynuyor.
Scary Stranger oynuyoruz.
Hayvanlara zarar veriyor Scary Stranger çok.
You're never going to escape now. That's what happens when you
Bir tane daha araba geldi.
Durun hadi.
trespass in my territory.
Hadi oynuyoruz.
Neden?
Stupid pets.
Oynuyoruz hadi gelin. Oha oha.
Durun.
Arkadaşlar sizin için özür dilerim. Tamam sokaktayız.
Durun.
Ya tamam tamam. Ya
Ne? Arkası yok ki, çıldırdınız mı?
mi?
Burada merdiven.
Ya Devran şeye geç ya. Anne masal mı bağırıyor? Of. Gel gelin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Yeah, I hate when people send gifts.
Ya nasıl ya?
Whatever.
Gelin.
Let's check this crap.
Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oo evet. Geçelim.
Gel arkadaşlar, çekin gidin. Yürü.
Sizden
Ben buraları biliyorum arkadaşlar, o yüzden geçiyorum.
evet, küçük çocuklar bağırdığı için
Geçiyorum sizin için. Oynadık arkadaşlar bunu.
Scary Stranger uyuyor.
Evet. Let's go diyoruz.
Evet,
Şimdi bunu avatar.
Diyoruz arkadaşlar. Ya dur dur.
Arkadaşlar özür dileriz, bazı sapsallar bağırıyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi Scary Stranger'ın odasına koyacağız arkadaşlar. Evet çok şaşırtıcı olacak.
Arkadaşlar lütfen
Şu anda uyuyor arkadaşlar, evet. <laughs>
arkadaşlar 30 aboneye çıkarsa aboneler bir sürü efekt yapacağım.
Arkadaşlar artık bundan sonra videolara montaj gelecek.
Evet ama lütfen abone olmayı unutmayın, yoksa gelmez.
Evet koyduk.
Oh my God!
Aa, ne oluyor lan?
I hate rats!
Oğlum nasıl hareket ediyor?
Get off my bed, you filthy creature!
Sen yok oldun. Işınlandın mı sen?
Hayır.
Evet geçtik. Devam edelim.
Evet.
İnşallah şarj bitmez arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın.
Arkadaşlar iyi oynuyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar geçiyoruz buraları.
Abi.
Bakın arkadaşlar buraya alıyoruz jeneratörü. Sonra böyle ilerleyelim biraz. Şöyle. Arkadaşlar sonra buraya koyuyoruz. Sonra ona elektrik çarpacak arkadaşlar. Biliyorsunuz bunları ama ben arkadaşlarımla tekrar <laughs> oynamak istedim. Evet başlıyoruz.
Arkadaşlar lütfen YouTuber'lar kanalına abone olmayı unutmayın.
I will be the richest man in the world.
Evet. Ve Eğlenceli Oyunlar kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve bir de 9 abonelik bir kanal var ama ismini Ha şeydi.
Evet arkadaşlar, bunu buraya
Parti emoji TV. Emoji TV.
Aa, alert diyor. Evet arkadaşlar. Bunu kışkırtacağız arkadaşlar daha çok. Oyunu bitirdiğimizden dolayı.
Aha.
Ya bir kere. Ya bir kere yakalansana.
Yakalıyorlar evet. Arkadaşlar yakalarsak tokat atacağız.
Arkadaşlar yakalarsa tokat atıyor.
Biliyorsunuz. Evet.
Bir kere yakalansana.
Neyse. Şimdi arkadaşlar bunu bekleyeceğiz. Şu kapıyı kapatalım. Arkadaşlar şarj her an bitebilir. Çok şey olabilir. Kritik bir an. Şarjım bitmiyor. Evet.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar.
Evet ben ya.
Evet arkadaşlar.
O elektrik çarptı.
Elektrik çarptı.
Sen de.
Later diyoruz. Evet arkadaşlar, next diyoruz.
Ve arkadaşlar montajlarımız güzel.
Ben görüyorum. Ya ben çözümü götürsene.
Grumpy is afraid of let's start.
Arkadaşlar ses için özür dilerim. Tekrar tekrar. Evet. Burası kolay. Arkadaşlar burası kolay. Buraya geçiyorum.
Ya bir çıkın.
Arkadaşlar bunu koltuğa koyacağız. Bunu biliyoruz zaten.
Ve bu çok komik olacak.
Sonra evet arkadaşlar gidelim gidelim gidelim.
Çok iyi bir saklan.
Şarjım bitiyor.
Peki bir şey söyleyeceğim de.
Evet. Deniz'in sorusunu dinliyoruz. Da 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 dan.
Neden montajlara göre konuşmuyorsun?
Ne? Ne? Neyse boşver. Montajı yapar. Montaj da yapmam. Ya, yapmayı bilmiyorum çünkü. Neyse. Ama montajlara göre konuşacağım. Biz sussanız masallar gitti. Koyacağım arkadaşlar şimdi buraya.
Evet arkadaşlar, aynı video bende de var. Aslında bende kopya çıktı.
Üstüne çık.
Haber.
Bak bir uyanırsa, bir uyanırsa çok
Şuna bak ya. Evet arkadaşlar şu anda uyanacak, kapıyı kapatalım.
Evet arkadaşlar, Umutcan konuşuyor.
Ay. <laughs> Evet arkadaşlar şu an uyanmadı.
Uyan.
Korktum ha.
There's a ghost in my house.
Ne oluyor?
Scary Stranger 3.
Arkadaşlar bakarsanız. Evet arkadaşlar. Son bir dakika daha çekeceğim.
Evet. Margrafis saçını seviyor. Şu an anlamına
Evet arkadaşlar bunu biliyoruz lan. Aa, her an bitebilir ha.
kel yapacağım.
Dur dur.
Şarjı kaç ki ya?
59 biter. Neyse. Aa, bunu biliyoruz ya.
Bak hep şarjına bak,
Geçelim geçelim.
This book is nonsense.
azaldığında hemen videoyu
Aynen.
The writer must be out of his mind.
58 oldu. Aa, ne ara? Yavaş yavaş.
Ridiculous.
Evet arkadaşlar.
Olmasını mı bekleyeceğiz?
59 saniye.
57 oldu.
Oo.
Neyse.
Bu her saniye azalıyor.
Oha.
Kaç oldu?
Arkadaşlar 57.
Nerede bu banyo?
Burada var ya. İşte koyduk.
Videomdan bulacağım bunu.
Gidelim. Gelsin arkadaşlar ya. Umutcan görsün mü arkadaşlar?
Ha geliyor.
Bak Umutcan böyle koşuyor.
Tokat atsın ya.
Arkadaşlar bu
Tokat atsın mı ya bir kere lütfen.
Dur ya.
çıldırmış.
Bir kere lütfen ya.
Tokat at, tokat.
Tokat isteriz.
Ben görmedi şu an.
Dayak dayak.
Evet arkadaşlar görmedi bizi.
Tokat isteriz.
Yok hadi ya. Gidelim. Evet arkadaşlar buraya montaja göre yapacağım. Hatta şarjı hemen her an bitebilir.
O zaman bence bitir ya.
Şu bölümü de geçelim arkadaşlar. Burayı harika montajlar bekliyor ve yine. Ya biz çıkalım en iyisi buradan. Bunu buradan izleyelim. Hadi. Olmuyor. Niye bilmiyorum. Kapıyı kapatalım. Kapıda niye kilit diyor? Bir insan niye kilit koymaz? Neden? Neyse.
Hırsız mısın diye.
Evet arkadaşlar.
Ugh, I feel tired. Time for a hot bath.
Hayır.
Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Sizi seviyorum. Bay bay.